İyi günler, ben Reha Yağcıoğlu. Raspberry Pi 3 incelediğimiz bu bölüme hoş geldiniz. Bu yeni modelde en önemli özellik, yeni özellik işlemci. 64 bit 4 çekirdekli bir işlemcisi var bu modelin. Ve kablosuz bağlantı özellikleri. Kutunun üzerinde de gördüğünüz gibi wireless, kablosuz ve Bluetooth özellikleri var. Bu yeni modelin şöyle bakalım, Raspberry Pi 3 model B ve versiyon 1.2 versiyonu. İşlemcisi bu. Yine Broadcom'un Cortex A53 işlemci. 4 çekirdek 64 bit. Ve bu kartın bu şekilde baktığımızda sol üst köşesinde şurada bir tane anten görüyoruz. Minik, sanırım seramik bir anten. Kablosuz ağ için ve Bluetooth için olsa gerek ikisi de. Çünkü iki tane anten yok herhalde. Bu tek antenle yapıyor ikisini. Arkada da kablosuz ağlar için entegresini, çipini burada görüyoruz. Diğer kartın yerleşimi ve entegrelerin özellikleri birbirine benzer yerlerde. Önceki modelle Pi2'ye benzer yerlerde. SD kart soketinde bir değişikliğe gidilmiş. Daha önce bas bas olan kart yerleştirme yöntemi bas çek şekline getirilmiş. Bu iyi olmuş çünkü takarken basıyorsunuz, çıkarmak için de asılıyorsunuz. Daha önceki eski modellerdeki büyük SD'ler için olanla aynı. Pi2'de yaptıklarını göstereyim. Şöyle bir şey vardı. Daha önceki derste de bahsetmiştim bundan. Bu Pi2 modeli. Bu model için kullandıkları SD kart soketinde bas bas şeklindeydi. Yani takarken de çıkarırken de basıyorsunuz. Ve bu şöyle bir sakıncası oluyordu bunun. Yanlışlıkla buraya bir şey değdiğinde parmağınızla bastırdığınızda SD kartı çıkarıyor ve sistem göçüyordu. Onu gidermişler. Bunun haricinde diğer özellikleri Raspbian'ı kurulumuna şöyle bir bakalım. Sitesinden indirelim. SD karta yazıp çalıştıralım. Kurulum özelliklerini bu kartla birlikte tekrar bakalım. Bazı ufak tefek değişiklikler var. Raspberry Pi'nin sitesine gidip Download sekmesinden Noobs'u tıklayıp burada soldaki Noobs Full'ün Download Zip linkine tıkladığımızda inmeye başlıyor. Bu inme işlemi benim bağlantı hızımla 42 dakika kadar sürecek. Bunu hızlandırıyorum. Burayı çabuk atlamak için sizin bağlantı hızınıza göre daha değişik bir sürede indirebilirsiniz. Bu sayfaya arada sırada gelip yeni versiyon var mı bakmanızda fayda var. Diğer durumlarda da update yapıyoruz. Update'ı nasıl yaptığımızı biraz sonra göreceğiz. Bu inen zip'i açıyorsunuz. Şu anda Safari otomatik olarak açtı onu. Windows'taysanız veya Chrome kullanıyorsunuz, kendiniz açacaksınız ve bu klasörün içindeki dosyaları bu SD karta yükleyeceğim. Pi2 için kurduğum SD kartı makinenin SD kart okuyucusuna takıyorum.
Ve biraz sonra iki tane partisyon, Linux partisyonu göreceksiniz. Boot, FAT partisyonu, Windows partisyonu, bir tane de Recovery partisyonu var ve başka partisyonlar var. Bunları görmüyor. Formatlamamız gerekiyor. Formatlamak için SD kart formatlayıcısı programını kullanıyoruz. Çünkü Mac ya da Windows düzgün formatlayamıyor böyle partisyon olduğu zaman. Boyut ayarlamasına yes diyorsunuz. İstediğiniz bir isim verebilirsiniz ve format yapıyoruz. Bu boyut ayarlamasını yapmanız önemli. Kullandığınız programın option bölümünden onu Windows ya da Mac versiyonu da var. Orayı açacaksınız, yes yapacaksınız. Formatlama işleminden sonra bu SD kartın içine artık sürükle bırak ya da kopyala yapıştırla bu Noobs klasörünün içindeki bütün dosyaları seçip, klasörü değil, klasörün içindeki dosyaları seçip içine kopyalıyoruz. Bu kopyalama işlemi yine bilgisayarınızın hızına göre birkaç dakika sürebilir. Ben yine burayı o kadar beklememek için hızlandıracağım. Yani birkaç saniye içinde geçecek. 1 GB'lık toplam yaklaşık bir dosya var. Daha sonra SD kartı önce buradan çıkar işlemi yapıyoruz. Windows'ta da benzer şekilde güvenli çıkar. Daha sonra makineden çıkarıp bir kenara koyuyoruz. Bağlantılarını yapıp çalıştıracağız. Şimdi çevre birimleri bağlayacağız. Bluetooth özelliği olduğu için Bluetooth klavye mouse bağlayabilirsiniz ama yine de ilk ayarları yapmak için daha önceki kullandığımız kablosuz ya da kablolu klavye ve mouse'larımızı bağlamamız lazım. Ben şimdilik kablosuz klavyemi ve mouse'umun dongle'ını taktım. Biraz önce doldurduğumuz SD kartı da yerine takıyoruz. Enerji ve ekran, HDMI ve ses. 3 tane bağlantı kalıyor şuradaki yan yana duran. HDMI kablosunu monitörün buraya takıyoruz HDMI soketine. Eğer ses çıkışını monitörden kullanacaksanız gerek yok ama benim gibi kulaklığı veya sesi şu soketten alacaksanız, monitörden almayacaksanız buraya 3,5 metrelik ses jack'ına kulaklığınızın ya da ses sisteminizin buraya bağlıyorsunuz ve geriye şey kaldı. 5 volt 2 amper, 2,5 amper öneriyorlar. Çünkü işlemci biraz daha şey oldu, performansı geliştiği için daha çok amper isteyebiliyor. Bunu taktığınızda kırmızı power'ın güç lambasının yandığını göreceksiniz. Yeşil şeyin aktivite lambasının yazıyor. Bakın orada act ve power yazıyor. Act yeşil olan, power PWR kırmızı olan. Act'ın yanıp söndüğünü göreceksiniz. O işletim sisteminin yüklendiği anlamına geliyor. Şöyle bir ekrana baktığımızda hemen Noobs'un ilk kurulum ekranında bu formatlama ve partisyonları ayarlama kısmının hemen ardından bu menü çıkıyor. İlk başlangıç kısmına getiriyor. İlk yapacağımız iş sağ alt köşeden şuradan klavyemizi Türkçe'ye getirmek.
Bu ekranda klavye kullanmıyoruz ama burada bu seçenek sırf olduğu için TR'ye getiriyorum, Türkçe ve burada Raspbian'ı seçip install'a basıyoruz. Install'a bastıktan sonra bu install işlemi, burada yes'e basıyoruz. Bu install işlemi yine oldukça böyle 20 dakika kadar falan sürüyor. SD kartınızın hızına göre. SD kartınızın performansının hızını şuradaki hız göstergesinden anlayabilirsiniz. Yani bir fikir veriyor, tam olarak söylemese bile 4.6, ben de 5 MB'a kadar çıktı bu. Halbuki 10 MB olduğunu iddia eden bir kart aldım. Sahte kart çok fazla. Burayı da hızlandırdım. 20-25 dakika kadar sürecek olan bu işlem bu kart hızına göre kısa bir sürede bitmiş oldu. Böylece burayı beklemedik. En son gelen menüde OK'ye bastığımızda tekrar sistem açılıyor. Linux'un ilgili bu kara ekranını hatırlıyorsunuz. Siyah ekranda akan yazıları Linux çekirdeğe kuruluyor ve çeşitli ayarlamalar yapıyor. Ve masa üstüne geldik. Masa üstüne geldiğimizde ilk yapacağımız işlem şuradan Preferences'ın içinden en alt satırdaki Raspberry Pi Configuration'ı çalıştırmak. Bunu çalıştırdığımızda çok az ayar yapacağız. Öncelikle Overscan'ı disable yapıyorum. Çevredeki siyah çerçeve kaybolsun. Interface'i ve performansı ellemiyorum. Hiç dokunmuyorum oradaki ayarlara. Set locale'i de ellemiyorum. Time zone'u Avrupa'dan İstanbul'u buluyorum. Alan olarak ETC yazanı Europe yapıp alttaki location'ı aşağılarda bir yerde İstanbul'u arayıp bulup, nerede? Biraz daha yukarıda şuradan, evet, İstanbul'u bulup OK diyorum. Böylece saati internetten düzgün olarak ayarlayacak. Klavyeyi de Türkçe klavye ayarı yapıyorum. Buradan Türkiye'yi bulup Türkçe klavye yapıp aşağıda test ediyorum. Bunda problemler vardı daha önceki dersi izlediyseniz, ayarlamaya rağmen tam geçmiyordu, bazen kafasına göre bir şeyler yapıyordu. O da düzelmiş gördüğüm kadarıyla. Problem yaşamadım bu kurulumda. Bir de Wi-Fi Country diye bir şey eklemişler. Bunun ne olduğu konusunda hiç fikrim yok. Yani niye böyle bir şeye gerek var, ama sırf olduğu için buradan da Türkiye'yi bulup TR'yi seçiyorum. Yani daha önce hiçbir işletim sisteminde böyle bir şey yapma gereği duymamıştım. Bunu da öğreniriz herhalde ne olduğu. Çok yeni olduğu için bununla ilgili bilgi bulamadım. Bulunca aktarırım sizlere. Buradan OK dediğimizde reboot çıkıyor. Yes diyoruz. Tekrar reboot oluyor. Sistem tekrar başladıktan sonra masaüstüne geldiğimizde kablosuz ağlara bağlanmak için buradan taramayı bitirip ağları bulmasını bekliyoruz. İstediğimiz ağı seçiyoruz ve şifremizi giriyoruz. OK'ye basıyoruz. Ağa bağlanıyor. Bu daha önce harici bir kablosuz ağ bağdaştırıcısı takıp öyle bağlanıyorduk. Artık Raspberry Pi'nin kendi üzerinde olduğu için Ekstra bir masraftan kurtulduk. Fiyatı yine aynı. Raspberry Pi 2 ile aynı ama üzerinde kablosuz ağ var. Bağlandı. Update işlemlerini yapmak için Linux terminal açıyoruz. Bu Linux terminalini daha iyi görmek için font, yazı tipi yüksekliğini 10'dan 14'e çıkartıyorum. 14 benim için uygun. Bunu açtıktan sonra tam ekran yapıp update'lerimizi yapalım. Şu şekilde pencereyi büyütüyorum. Tam ekran yapıyorum. İlk bu menü kendiliğinden böyle bir bug herhalde açılıyor. İlk yapacağım işlem sudo rp update. Bunu yazıp enter'e bastığımda firmware update'leri yapıyor. Bu da yine 5-10 dakika sürecek bir işlem olabilir bağlantı hızınıza göre. Ben yine burada kayıttan sonra hızlandırıp buradaki beklemeleri azalttım. Bu update, rp update, rpi update yaptıktan sonra işlem bittiğinde bir sistemi reboot yapmamız, yani yeniden başlatmamız gerekiyor. Daha sonra da normal Raspbian update'ini yapacağız. Evet, şimdi bitmek üzere. Son işlemleri yaptı. Ve sudo reboot yazıp enter'e bastığımızda sistem yeniden başlıyor. Yeniden başladığında tekrar terminal açıyoruz. Büyütelim ekranı. Ve yazacağımız şey bu sefer şu. Sudo, bir Türkçe karakterlere baktım. Sudo apt get update date. Evet. Bunu yaptığımızda paketlerin en son sürümlerinin listesini alıyor karşı taraftan, sunucudan. Henüz bu update yani güncelleme yapmış değil. Güncelleme yapması için bu sefer şunu yazıyoruz. Sudo apt-get yine ve upgrade bu sefer. Grade. Bunu enterlediğimizde upgrade edeceklerinin listesini verdikten sonra yes no bekliyor sizden. Yes deyip enter'e basıyoruz ve başlıyor. Bu da yine upgrade'in yani güncellemenin miktarına göre değişen uzunluklarda beklemeniz gerekebilir burada. Bilgisayarın hızına, bağlantı hızınıza göre değişir. Bu Node-RED'e geldiği zaman, bu da yeni bir durum. Node-RED yeni program. Node-RED yazan şu anda en alt satırda gördüğünüz. Uzunca bir süre bekliyor orada. Raspberry kilitlenmiş değil o sırada. Ben yine hızlandırdım, çabuk geçti. Siz bekleyeceksiniz biraz. Sudo reboot diyoruz bundan sonra da. Bu upgrade'de, şimdi yaptığım upgrade'de reboot gerektirmiyordu ama ben yine de yaptım. Yani o alışkanlık olarak büyük up gibi görünen upgrade'lerde yapıyorum. Ve şimdi de şeye bakalım. Bluetooth ayarlarını yapacağız. Accessoриes'in içinde Bluetooth yönetici yok. Bluetooth Manager. Preferences'e bakıyorum. Burada da yok. Yüklü değil. Blueman diye Bluetooth Manager yani Bluetooth yöneticisi program var Linux'ta kullanılan. Onu yüklüyoruz. Bunun için de sudo apt-get install blueman yazıyoruz.
Ve Enter'e basıyoruz. Gerekli paketleri indirmek için sizden yes no bekliyor. Yes deyip Enter'e bastığımızda Blueman'ı yüklüyor. Bunu ben yine hızlı bir şekilde ilerlettim. Hızlı ileri sarmayla. Bu da yine 2-3 dakika sürebilir bağlantı hızınıza göre. Ve daha sonra bakıyorum biraz önce baktığım yerlere. Accessories'te yok. Preferences'te bir tane Bluetooth Manager gelmiş. Blueman. Bunu çalıştırıyorum. Bunu çalıştırdıktan sonra Bluetooth faremi bağlayacağım. Bluetooth fareyi bağlamak için bu gelen Bluetooth device'da şöyle tabii şeyi hazırlıyorum. Mouse'u açıp Bluetooth fareyi Bluetooth haberleşme arama moduna getiriyorum. Onun için buradaki düğmeye basıyorum. Çeşitli Bluetooth cihazların arama moduna, haberleşme moduna geçmek için değişik yöntemleri var. Cihazınızdaki hangi yöntem uygunsa ona göre haberleşecek duruma getiriyorsunuz ve Search'e basıyorsunuz. Search'e bastığında cihazınızda o sırada Search'e uygun moda getirdiğiniz için bulduğunda şu beyaz kısımda aşağıda onu listelemesi lazım. Listelemediğini göreceksiniz. Evet. Burada herhangi bir cihaz görünmedi. Bunun sebebi uyarı gelmese bile bir reboot gerektiriyor. Burada bir reboot geçmemişti. O yüzden sudo reboot diyoruz. İnternetteki forumlarda bu Blueman'in Raspberry Pi 3'te çalışmadığına dair birçok şey vardı. Şikayet. Aslında sebebi budur. Yani normalde çalışıyor. Tekrar device'a gelip tekrar cihazımızı eğer düştüyse yine search moduna getirdikten sonra beklediğimizde bu alanda cihazımızı görüyoruz. Sonra sağ tuşla buradan ayarlarını yapıyoruz. Önce trust diyorum, güven bu cihaza. Sonra eşleştirme, pair. Pair de yaptıktan sonra connect'in çıkmasını bekliyorum. Connect çıktı. Connect'e bastığım zaman bağlantıyı da sağladı cihazda. Şu anda mouse kullanıyorum. Mouse yani fare, Bluetooth fare şu anda çalışıyor. Eğer Bluetooth klavyem olsaydı onu da bağlayacaktım. Aslında Mac için bir klavyem var ama onu tanımadı. Driver sanırım uygun değil. Şimdi hızlıca masaüstü ayarlarımı yapacağım kendi zevkime göre. Arka planı aşağı yukarı böyle bir renk seçiyorum. Büyük Raspberry logosu kullanıyorum. Ve taskbar'da çeşitli tool'lar var. Bunları ekliyorum. Bir kere şeye koyuyorum. Keyboard, klavye dilini, sıcaklık göstergesini, arkasından CPU hızını gösteren tool var. Onu. Neler var başka? Klavye ledlerini gösteren tool'u koyuyorum. Başka neler vardı? Kaynak monitörleri. Birazdan ayarlarını yapacağız hepsini. Şimdi yukarı hepsini onları buradan seçip atıyorum. Daha sonra hem sıralamasını yapacağım hem de ayarlarını yapacağım. Sıralaması da şu şekilde oluyor. Mesela şuradan bir tanesini Seçeyim. Hangisi? Bu kaynak monitörünü şeyin yanına getirdim. Bu CPU yüzdesinin yanına. Bu şekilde istediğinizi seçip gördüğünüz gibi sıralamayı up down'la yapıyorsunuz. Seçtikten sonra mesela sıcaklık monitörünü yine ilgili yere getirdim up tuşuna basarak. Düzenlemeyi kendi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Saati ben en sağda seviyorum. Onu oraya getirdim. Şimdi ayarlar. Keyboard LED. Bunu Caps Lock'ı da göster şeklinde ayarladım. Resource hafızayı ve renklerini ayarlıyorum kaynak monitörünün. Ne var? Sıcaklık green üzerinde yeşil hoş görünmüyor. O yüzden FF'i blue bölgesine yazacağım. Green bölgesine 00, blue bölgesine FF yazdım. Böylece o koyu mavi oldu. Okunur şekle geldi. Bu da işlemci frekansını gösteriyor. Hepsi tamam. Caps Lock'ta gördüğünüz gibi çalışıyor. Kapatmak için sistemi de bütün bu ayarları yaptıktan sonra Shutdown'a gelip buradan Shutdown, Reboot ya da Logout yapabilirsiniz. Shutdown seçip OK dediğimizde sistem kapanıyor. Ve son olarak da bu şeylerden aldım. Soğutucu, üzerinde yapıştırıcısı olan soğutuculardan ısınıyor dediler. Bilmiyorum işe yarayacak mı ama alıp taktım. Onu da nasıl yaptığımı göstereyim. Paketinden çıkardıktan sonra 3 boy olması lazım. İnternette aldığım yerde gördüğüm resimde yanlış hatırlamıyorsam 3 ayrı ebattaydı bunlar. Yalnız iki küçük bir büyük çıktı paketten. Arka taraftakine küçük geliyor, biraz sonra göreceksiniz. Arkasındaki etiketi çıkarıp etiketi çıkarırken bir küçük bir falçata ya da bıçak gibi bir şey kullanabilirsiniz. Düzgünce arkadan etiketi bu şekilde alıyorsunuz. Ben bunu yaparken şöyle etiketin dışındaki kağıdı söktüm. Aslında etiketin tamamını sökmek gerekiyor. Bu şekilde. Etiketi söktükten sonra yapışkan taraf alüminyum soğutucunun üzerinde. Bu soğutucuyu kartı kırmadan, çok fazla bastırmadan tam üzerine denk getirip basınç uyguladığınızda şu şekilde işlemcinin üzerine yapışıyor. Sıcaklık monitöründen gördüğünüz 50-60 derece civarındaki sıcaklığı bir miktar düşürmeye yarıyor bu.
Arka taraftaki küçük gördüğünüz gibi. Aslında orta boy bir tane olması lazımdı. Ama oraya küçüğü yapıştıracağım. Öyle anlaşılıyor. Diğer sanırım arkadaki şeydi. Hafıza çipi, 1 GB'lık hafıza çipi. O da ısınıyor. Bunların hepsinin ısındığı söyleniyor. Bu da USB çipi olsa gerek. Bundan çok emin değilim. Bir araştırmam lazım. Ama arka taraftaki hafıza çipiydi. Bunu da bu şekilde yapıştırıp arka taraftaki hafıza çipini de çipin üzerindeki soğutucuyu da yapıştırdığım zaman işlem tamam. Bunu bu şekilde yapıştırdıktan sonra eğer bir kutuya koyacaksanız Raspberry Pi'yi kutunun tamamen kapalı olmamasında fayda var. Tamamen kapalı olduğu zaman bu soğutucuların da çok fazla bir anlamı kalmıyor. Zaten Raspberry Pi 3'ü aldığınızda içinde çıkan kağıtlarda yazıyor. Yani tam kapalı bir kutuya koymayın. Sıcaklığı artar diye. Pi 2 ve önceki modellere göre biraz daha sıcak çalışan bir model. Çünkü performansı daha yüksek. 1.2 GHz hızında çalıştığı zaman ısınıyor. Evet, bu işlem de böyle. Raspberry Pi'nin böylece genel incelemesini ve yüklemesini görmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.